Merhaba arkadaşlar, ben akıl ve zeka oyunları eğitmeni Selim. Bu videomda patika, akıl yürütme ve işlem oyununu sizlere anlatmaya çalışacağım. Sol tarafta çözülmüş bir patika sorusu görmekteyiz. Sağ tarafta ise çözülmemiş bir patika sorusunu görmekteyiz. Peki oyunda amacımız nedir? Patika oyunu beş çarpı beş, altı çarpı altı, yedi çarpı yedi gibi kare diyagramlarda oynanan bir akıl yürütme ve işlem oyunudur. Oyunda amacımız kurallara uyarak ve ipuçlarından faydalanarak kapalı tek bir yol oluşturmak. Kurallarımızı resimler üzerinden incelemeye geçmeden önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Patika oyunu Tazof'un Oyuncu Beyinler turnuvasında yer alan bir akıl yürütme ve işlem oyunudur arkadaşlar. Kurallarımıza baktığımız zaman birinci kuralımız çizgiler diyagramdaki beyaz hücrelerin hepsinden tamamından geçmeli. Şu şekilde zeminimize baktığımız zaman çizgilerimiz bütün beyaz hücrelerinden geçmiş ve herhangi bir kural hatası yapılmamış. İkinci kuralımıza baktığımız zaman beyaz hücrelerin tamamından geçen çizgiler diyagramda tek bir kapalı alan oluşturmalı. İkinci kuralımızın zeminine baktığımız zaman birden fazla kapalı alan oluşturulduğu için burada bir kural hatasının yapıldığını görmekteyiz. Üçüncü kuralımıza baktığımız zaman çizgiler birbirini kesmemeli ve çizgiler T oluşturmamalı, yani dal oluşturmamalı. Üçüncü kuralımızın zeminine baktığımız zaman fareyle gösterdiğim alanda çizgilerin birbirini kestiğini görmekteyiz ve diğer alanda da çizgilerden bir dal oluştuğunu, yani bir T oluştuğunu görmekteyiz ve burada bir kural hatası yapıldığını da görüyoruz. Dördüncü kuralımıza ve son kuralımıza baktığımız zaman çizgiler siyah hücrelerden geçemez arkadaşlar. Zemin üzerindeki bizim siyah çizgilerimiz tabiri caizse bir duvar ve o duvarın içinden bu çizgilerin geçmemesi gerekiyor. Ancak zemine baktığımız zaman, oyun zeminine baktığımız zaman çizgiler siyah hücrelerin de içerisinden geçmiş ve bir kural hatası yapılmış. Oyunumuzu ve kurallarımızı daha iyi pekiştirmek adına sizinle birlikte örnek bir sorumuzu çözelim arkadaşlar. Patika sorularını çözerken her zaman kesin olan çizgilerden başlamak biz oyunu çözerken bize kolaylık sağlayacak ve yeni ipuçları verecektir. Neyi kastediyorum? Şunu anlatmak istiyorum. Köşelere baktığımız zaman çizgilerin köşelerden geçmesi için tek bir ihtimal var. O da şu şekilde: ben faremi hareket ettiriyorum. Buradan gelen çizgimin mecburi olarak aşağıya gitmesi gerekiyor. Dikkat ettiyseniz tek bir kapalı alanla karşılaştığım için kapalı alandan, siyah alanlardan çizgiler geçemeyeceği için sağa doğru hareket ettiriyorum ve burada çizgimi bırakıyorum. Ve bütün köşelerde aynı işlemi yapıyorum. Yani çizgim bu şekilde gelecek, bu şekilde devam edecek ve burada bir siyah parça olduğu için şu şekilde devam etmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde diğer köşeye geliyorum ve diğer köşedeki kesin olan işaretimi yapıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra ise tekrar bakıyorum kesin olan başka bir işlem var mı? Burada şunu da göstermek istiyorum. Ne demiştik? Biz oyunu çözerken çizgilerimiz bütün beyaz çizgilerden geçecek ve tek bir kapalı alan oluşturacağız. Şu fareyle göstermiş olduğum alanın sola gitme ihtimali yok. Çünkü sola gittiği zaman birden fazla kapalı alan oluşturacağı için buradan mecburi olarak aşağıya doğru şu şekilde mecburi devam ettiriyorum. Yine aynı şekilde bu çizgimi ben yukarıya doğru hareket ettirdiğim takdirde kapalı alan oluşacağı için mecburi olarak aşağıya doğru devam ettiriyorum. Burada ikili bir ihtimal söz konusu, çizgimi burada bıraktım ve fareyle göstermiş olduğum alandan devam ediyorum. Mecburi olarak sol tarafa doğru gitmem gerekiyor. Tekrar devam ediyorum. Burada çizgim sola devam mı edecek yoksa üstten mi gidecek? Bunun cevabını bana şuradaki çizgimi devam ettirdiğimde göreceğim. Aşağıya devam ettirdiğimde kare oluşacağı için ve birden fazla kapalı alan oluşacağı için bu çizgimi ben sağa doğru devam ettiriyorum. Siyah alandan dolayı aşağıya doğru devam ettirerek biraz önceki getirmiş olduğum çizgiyle birleştiriyorum. Ve şu çizgime baktığım zaman bu çizgimin artık kesin olarak mecbur olarak aşağıya doğru inmesi gerekiyor. Burada üç tane ihtimal olduğu için burada bu çizgimi bıraktım. Yine aynı şekilde şurada bir kare oluşacağı için şu çizgimi şu şekilde yukarıya doğru devam ettirerek sağa doğru kavis yapıyorum ve yukarıdan getirdiğim çizgiyle birleştiriyorum. Fareyle gösterdiğim alandaki çizgim yukarıya gidemeyeceği için, sola gidemeyeceği için mecbur olarak sağa doğru devam ettirdim. Ancak burada yukarıdan mı devam edeceğim yoksa tekrar sağa mı devam edeceğim? Bunu bilmediğim için yeni bir ipucu arıyorum ve şu köşeye çizmiş olduğum çizgime dikkat kesiliyorum. Farenin durmuş olduğu alandaki çizgim tek bir ihtimali var. Yukarıya doğru gidemeyeceği için sola doğru şu şekilde devam ettiriyorum. Aşağıdaki çizgimin de mecburi olarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü bu çizgim yukarıya gittiğinde kare oluşacak. Devam ettirdim ve buradan tekrar mecburi olarak yukarıya götürüyorum. Yine şu en sonki bıraktığım yere geldiğimde buradaki çizgimin mecburi olarak üst tarafa gitmesi gerektiğini görüyorum ve artık oyunumu çözmek üzereyim. Ne demiştik kuralımızda, birinci kuralımızda çizgilerimizin bütün beyaz çizgilerden geçmesi gerekiyordu. O yüzden çizgimi şuradaki kalan iki hücreden geçirerek getirmiş olduğum çizgiyle bağlantımı oluşturdum ve oyunumu tamamladım. Tek bir kapalı alan oluşturdum. Çizgilerim bütün beyaz çizgilerden geçti. Çizgilerimde birbirini kesişme ya da T olması, dal oluşturması olmadı ve çizgilerim siyah hücrelerden geçmedi. Bu şekilde oyunumuzu tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki akıl yürütme ve işlem oyunlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.